Herkese merhaba. Ben Ziraat Mühendisi Ferhat Kıcici. Bu yıl iki bin yirmi dört Bitki Koruma Ürünleri Bayilik ve Toptancılık Sınavı yapılacak. Bu sınava nasıl kayıt olunur, nasıl ödeme yapılır, hangi konular çıkacak gibi sorular hepinizin aklında biliyorum. Bugün itibariyle, yani ayın dokuzu itibariyle başvurular başladı. Birçok kişi ödeme yapamıyoruz ya da başvuruda sıkıntılar oluyor diye bizlere başvurdu. Bildiğiniz üzere ben her yıl bitki koruma ürünleri için video hazırlıyorum, ders notu paylaşıyorum. YouTube'da ücretsiz şekilde bunları izliyorsunuz ve bize geri dönüşleri sağlıyorsunuz. Bu yılda yine başvuru gününden itibaren bundan sonra da artık başlayacağız videolarımızı atmaya. İlk videomuzda nasıl kayıt yapılır, nasıl ödeme yapılır ve sınav hakkında ufak bilgiler olarak başlıyoruz. Sınavımız Osym tarafından yapılacak. Bu yıl Ankara'da yapılacak. Geçen yıl yedi ilde yapılmıştı. elli sorudan ibaret, elli sorudan oluşuyor. Daha önce seksen soru gibi sorulardan oluşuyordu. Şimdi ise elli sorudan her soru iki puandan yine yetmiş sınav geçme notu, yani otuz beş tane soru yapmak zorundayız. otuz beş soru ve üstünü yapan herkes bu sınavı geçecek. Yine yanlış doğruyu götürmüyor. otuz beş soru yapan, yani doğru sayı sadece çarpılıyor. Bundan dolayı daha kolay olabilir diye düşünüyoruz. Şimdi gelin hep birlikte ÖSYM'den nasıl başvurumuzu yapacağız? Dikkat etmemiz gereken konular ne? Öbür sınavlardan farkımız ne olacak? Mesela geçen seneki sınavda Ankara Üniversitesi yapmıştı. Ankara Üniversitesi diploma notu, işte fotoğraf ve benzeri bir sürü şey istemişti. Ama Osym bunlar bizden istemiyor. Şimdi gelelim başvurumuzu yapalım. Direkt tarayıcımızda Osym yazıyoruz. ÖSYM'de aday işlemleri sekmesinden tıkladığımızda zaten burada en üstte iki bin yirmi dört B K U B T S yani Bitki Koruma Ürünleri sınavının olduğunu görüyoruz. Tıkladığımızda şöyle bir bilgi geliyor. Sınavın başlangıç tarihi, başvuru tarihi, bitiş tarihi, sınavın ücreti bin yedi yüz T L olarak açıklanmış. Şimdi ÖSYM'nin ücreti nasıl ödenecek? Osym kartlı ödeme istemi, yani ÖSYM'nin içinden ödeme yapacaksınız. Bunlar öbür ALES ve benzeri sınavlar gibi bankadan ödeme yapamayacaksınızı bildirdiler. Ama şu anda bazen bazıları yaptığını söylüyor, bazıları yapamadığını söylüyor. Direkt başvuru yapma tıkladığınızda burada girişimizi yapacağız. Şifrenizi girdiğinizde size işte kimlik bilgileriniz, ad-, adres bilgileriniz çıkacak. Burada benim T C'm olduğu için ben göstermedim. Üçüncü adıma burada sağda devam, sonraki adıma tıkladığımızda üçüncü adımda sınava ilişkin bilgiler çıkıyor. Burası önemli.
Mezuniyet alanı. Daha önce bize diploma notu soruluyordu veya diploma numarası soruluyordu. Bu yıl değerli arkadaşlarım sizin bölümünüz hangisi ise ziraat teknikeri, teknisyeni, orman mühendisi, kimya mühendisi, eczacılık gibi istediğiniz, yani hangiden mezun olduysanız veya bazı arkadaşlarımız hem ormandan mezun hem mesela ziraat teknik, teknisyeni olabiliyor. Bunlar e, hepsi hangisinden girmek istiyorsa o taraf seçecek. Ben ziraat mühendisliği mezun olduğumdan dolayı burada ziraat mühendisliğini seçiyorum. İkinci aşamamız burada mezuniyet tarihimiz var. Mezuniyet tarihini buradan haritadan e, seçeceğiz ama nasıl seçeceğiz biliyor musunuz ezbere? Bilmiyorsanız hemen E-Devlet'ten mezuniyet belgesi yazdığınızda yükseköğretim mezuniyet belgesi ya da nerede mezun olduysanız ona uygun. Burada benim mezun olduğum yer Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri Bölümü on bir sıfır yedi iki bin yirmi bir direkt mezuniyet tarihi yazıyor. Bu tarihimizi alacağız. Ona göre oraya yazacağız. Burada tarihimizi yazdık. on bir sıfır yedi iki bin yirmi bir mezuniyet tarihimizi yazdık. Başvuru kişisel verilerini bunları kabul etmek zorundayız. Başvuru tarihi ve yönetmelikte belirtilen mezuniyet şartlarını sağladığını da işaretliyorsun. Ondan sonra sonraki adım diyorsun. Burada şehit gazi yakınıysan burada bilgilerin çıkar veya başvuru yapman lazım. Devamında oturum seçimi olarak da zaten otomatik seçiyor. iki bin yirmi dört B K U T S olarak ödenmedi. Bakın burada bin yedi yüz T L ödenecek. yetmiş beş dakika sürecek sınav. Saat on on beşte sınav başlayacak. Ama saat onda binaya giremez. En son on bak. Ondan sonra giremezsiniz. Buna dikkat, ÖSYM'nin kuralı bu. Sağlık durumunuz varsa burada yazar. Sonraki adım ön izleme ve başvuru kontrol et. En son başvuru kontrole tıkladığınızda burada tabi bunu dikkat edin. Hangi bölümdeyse doğru mu değil mi dikkat edin. Mezuniyet tarihiniz önemli, buna dikkat edin. Burada sınavınızın olup olmadığına dikkat edin. Devamında engel bilgisi veya sağlık sorunu varsa buna dikkat edin. Ödenmesi gereken ücret yazıyor. Burada her şey doğru ise kontrol tarihiniz yazıyor. Onaylaya tıkladığınızda onaylıyor. Başarılı bir şekilde olduysa bakın iki bin yirmi dört Tarım ve Orman Bakanlığı Bitki Koruma Ürünleri Bayi ve Toptancılık Sınavı yazılı sınavı olduğunu söylüyor. Başvuru kayıt görüntülere tıkladığınızda ise o kaydınız açılacak. En son burada e, ödeme bilgileri diye sekme var. Görüyorsunuz. Ödeme bilgilerine tıkladığınızda burada sınavınızın kaç para her şey olduğunu gösteriyor. Ondan sonra bakın şurada link var. Ödeme nokta ösym nokta gov nokta tr var. Şurada da zaten ödemediğinizi gösteriyor. Normalde ödediğinizde sonra gelin bir daha burada ödeme bilgilerine tıklayın. Burada ödendi mi ödenmedi mi yazıyor.
Buraya yansıması lazım. Kontrol edin. Ödedikten sonra kontrol edin. Burada ödendi mi ödenmedi mi? Bakın ünlem var, ödenmedi yazıyor. Geliyoruz şuraya ödeme sayfasına. Ödeme sayfasına tıkladığımızda şurada başvuru seçin diyor. Başvuruya tık seçinize tıkladığımızda burada B K Ü T S şu iki, üç, ikinci sıradakini tıklıyorsunuz. Şuraya T C'nizi yazarak bu işe devam ediyorsunuz ve ödemeniz de gerçekleşmiş oluyor. Dediğimiz gibi kartlı sistemlerle oluyor. Ödeme nokta kredi kartı sistemi ile oluyor. Ödemeyi, başvuruyu hepsini yanınızda birlikte yapmış olduk. Sizler de bu şekilde başvurunuzu, ödemenizi yapabilirsiniz ve sınava artık benimle birlikte hazırlanmaya devam edebilirsiniz. YouTube'da sıralı videolarımız gelecek. Telegram grubumuzda videolarımız zaten grupta sıralı şekilde gelecek. Her konuyu ben anlatacağım. Onunla birlikte sınava hepimiz hazırlanacağız. Sınav dediğimiz gibi yeni bir formatta olacak. Korkmamıza gerek yok. Bilmeyen korkar. Bilen ister beş şık isterse on şık olsun hiçbir şekilde korkmaz diyoruz. Ve her zaman gibi abone olmayı unutmayın. Kanalımıza destek için yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.